Üçgenin alanını bulurken şekle baktığımızda dikkatimizi çeken bir şey var. A B D üçgeni ikizkenar bak. İkisine çift çizgi koymuş. A'dan bir yükseklik indirirsem aşağıya doğru. Bu yükseklik aynı zamanda kenarortay olmak zorunda. Çünkü ikizkenar üçgende yükseklik, kenarortay, açıortay hepsi aynı doğru. Bu on ikiyi altı altı diye parçaladım. Şuraya dikkat et. altı burası. Şurası da üç. Yani şurası dokuz oldu. Şuradaki dik üçgene bak. Burası on beş. Şurası dokuz. Yani üç, dört, beş üçgeninin üç kat büyütülmüş versiyonu dokuz, on iki, on beş. dokuz, on iki, on beş. Demek ki bu yüksekliğimizin uzunluğu on iki birimmiş. Şimdi benden istediği şey bu A C D üçgeninin alanı. A C D üçgenin tabanı üç birim oldu. Yüksekliği on iki birim. Taban üç, yükseklik on iki bölü iki, taban çarpı yükseklik bölü iki uyguluyoruz. otuz altı bölü ikiden on sekiz birim kare, on sekiz santimetre kare işaretliyoruz. İkizkenar üçgende arkadaşlar kenarortay ve yükseklik aynı doğru.